Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yağmur deneyi yapacağız. Bir kapta malzemelerimiz, bir kapta sıcak su, bir kapta buzlar ve streç film. Şimdi ilk streç filmi buraya kapatacağız. Evet arkadaşlar, streç filmi kapattık. Bakın, bakın. Burası düşünün ki göl, nehir, istediğiniz gibi olabilir, deniz. Şimdi güneş nehirlere ulaşınca su buhar oluyor ve damlacıklar ve yukarıya doğru buharlaşıyor su. En soğuk yere geldiği zaman Ansu dedi ağzını açıyor.
Diyeceksin.
Buhar en soğuk yere ulaşana kadar
Yükselecek.
yükselecek. Bakın. Birazdan yağmur bulutları oluşup neydi?
De.
Birazdan yağmur damlaları pıt pıt yağacak. Bakın. Yağmur damlacıklarımız oluşuyor. Şurada küçük küçük oluşuyor. Bugünlük yağmur deneyimiz bitti. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Damlalar geliyor. Vay, çok güzel. Çok güzel. Bitti. Biraz suyum.